Özdeş lamba ve yürüteçlerle aşağıdaki basit elektrik devreleri oluşturulmuştur. Her iki devrede çalışan lamba sayısı üç olduğuna göre K L M ölçüm aletlerinin ne olduğu hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi burada üç tane birinci devrede üç tane lambanın yanabilmesi için mutlaka L'nin ampermetre olması gerekiyor. Çünkü ana kol üzerinde olduğu için akımın geçmesi lazım. L'nin ampermetre olduğunu anladık. Şimdi bu lamba yanıyor. bir. Bu lamba da yanacak ana kol üzerinde olduğu için iki. Geriye bir lambanın yanması lazım. Toplamda üç lamba yanıyorsa. Şimdi o zaman bu voltmetre olmalı. Voltmetre olmalı ki voltmetrenin olduğu kola biliyorsunuz akım girmez. O yüzden bu lamba kısa devre olur, yanmaz. Bu lamba yanar. üç lamba yanmış oldu. Şimdi L'yi ampermetre olarak bulmuş olduk. K'yi de voltmetre olarak bulmuş olduk. Evet. Şimdi geldik buraya. Burada da üç lambanın yandığı ifade edilmiş. Şimdi bu lamba yanacak zaten ana kol üzerinde. E, şu iki lambanın yanması lazım. Oradan da akım geçer çünkü. Şimdi bunlar yanmamalı yani. Bunlar sönük olmalı. O zaman buraya akım girmemeli. O bu voltmetre olmalı. Voltmetrenin olduğu kola akım girmez. Tekrardan bilgi söylemiş olduk. Dolayısıyla üç lamba yanmış oldu. M'de voltmetre olduğunu anladık. E, sorumuzun cevabı A şıkkı olacak. Kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı D olan şekildeki homojen dikdörtgen prizma sırasıyla yatay X hizasından kesildiğinde dayanıklılığı D X, e, sonrasında düşey Y hizasından kesildiğinde dayanıklılığı D Y olmaktadır. Buna göre D X, D Y büyüklükleri kaç T'dir diyor. Yani bu düzgün cisimlerde e, yükseklikle dayanıklılık arasında ters orantı vardır. Onu yazalım. Dayanıklılık, dayanıklılık yükseklikle ters orantılıdır. Bu durumdayken yani iki H yüksekliği varken dayanıklılığın D kadar olduğunu söylemişlerdi. Şimdi X doğrultusunda kestiğiniz zaman yüksekliği yarıya indiriyorsunuz. Dayanıklılık iki katına çıkar. Dolayısıyla D X dediğimiz değer iki D olmuş olacak. Daha sonrasında Y doğrultusunda kestiğinizde e, yükseklik değişmiyor. Bakın yine yükseklik ne kadar olarak kalacak? H kadar kalacak. Yükseklik değişmediğinden dolayı dayanıklılık da değişmeyecek. O zaman yine iki D olması gerekiyor. Sorunun cevabı C şıkkı olmuş olacak. Kabukların merkezine ışık şiddeti I noktası A kaynak yerleştirilmiştir. A C, A ve C kabukları saydam, B kabuğu ise opaktır. Buna göre A B C kabuklarına aynı sürede kabuklarına aynı sürede düşen ışık akıları nasıl sıralanır? Şimdi B opak ışığı geçirmeyecek. Ee, burada ışık akısı açıyla e, orantılı. Yani B kabuğuna düşen ışık akısı doksan derece ile orantılı olacak. Ben açıyı direkt buraya yazıyorum. A kabuğuna düşen ışık akısı ise e, dikkat ederseniz bu açı iki yüz yetmiş derece. Dolayısıyla iki yüz yetmiş derece ile orantılı olacak. Tamam. E, C kabına düşerse şimdi B opak olduğundan dolayı ışığı geçirmez. E, C kabına düşen ışık da A kabuğundan geçen ışıklar olacak. Yani yine e, iki yüz yetmiş derecelik bir açıdan dolayı buraya bir ışık akısı düşmüş olacak. O yüzden A ve C e, ışık akılar birbirine eşit. B'den büyüklerdir. Kaç katı olduğunu da söyleyebiliriz. üç katıdır. Yani buraya düşen ışık akısı fi kadarsa buna düşen ışık akısı üç fi. Buna düşen ışık akısı üç fi kadardır. Ee, sorumuzun cevabı E şıkkı olacak. Dağcılık Kulübü'nün organize ettiği etkinlikte Erciyes Dağı'na tırmanırken kurallara uymayarak e, belli bir süre sonra durması gereken konumda beklemeyerek tırmanmaya devam etmiş. Bir süre sonra burnundan kan gelmesi sonucu etkinliği sonlandırmak zorunda kalmıştır. Şimdi buna göre Alper'in burnundan kan gelmesinin sebebi açıklanırken e, bulunan konumun yüksekliği arttıkça atmosfer basıncı azalır. İki. Akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru akar. Üç. Sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı aynı büyüklükte iletirler. Hangileri kullanılmalıdır? Şimdi buradaki e, olay şu, evet, yükseklere çıkıldıkça atmosfer basıncı azalır. İçerideki basınç büyük olduğu için e, kan da akışkan olduğundan yüksek basınçtan, içerideki yüksek basınçtan dışarıdaki azalan düşük basınca doğru ne yapar? Hareket eder. Ve burnundan kan gelmesi sebebi budur. Yani burada bir ve iki kullanılabilir ama üç ile ilgili herhangi bir şey e, söylemedik dikkat ederseniz anlatırken. Dolayısıyla e, sorunun cevabı bir ve iki C şıkkı olmuş olacak. Yukarıda verilen A B tablolarında doğru eşleştirme nasıldır? E, ses şiddeti birimidir. Ses şiddeti birimi desibeldir. E, burada eşleştirme yaparken şu şekilde yapmamız lazım. Tamam. Enine dalganın en yüksek noktasıdır. Bu genlik olmuş oluyor. Tamam. Yani enine dalgayı çizdiğiniz zaman denge konumuna en büyük olan mesafe genlik olarak gösteriliyordu. Her ses dalgasının kendine özel karakteristik özelliğidir. Bu da kaynağı ayırt etmeye yarayan özellik tını olmuş oldu. Ee, bu şekilde bir eşleştirme olması lazım. Bunu sağlayan hangisi ise onu işaretlememiz lazım. B şıkkı bunu sağlayan bir eşleştirme. Sorumuzun cevabı B şıkkı olacak. Yatay sürtünmesiz yolda e, cisme yatay doğrultuda uygulanan kuvvetin alınan yola bağlı değişim grafiği verilmiştir. Cisim x yolu x kadar yol aldığında bir an durduğuna göre cismin başlangıçta sahip olduğu elektrik ener- kinetik enerjinin üç x yolunu aldığında kinetik enerji oranı kaçtır diye sormuşlar. Şimdi burada e, kuvvet yol grafiğinin altındaki alan enerjiyi verir. Yapılan işi verir, o da enerji değişimini verir. Dolayısıyla burada kinetik enerji yatay yolda hareket ettiğinden dolayı kinetik enerjiyi vermiş olacak. Şimdi buradaki enerjiyi ben e, alana F çarpı X'e E kadar dersem Hemen buradaki alana E kadar dersem buradaki alan ikiye kadar olmuş olur. Buradaki alan ise eksi E kadar olmuş olur. Şimdi x kadar yol aldığında e, enerjinin durduğunu söylediğinden dolayı sıfır olduğuna göre ilk başta demek ki enerjim, ilk enerjim değer olarak E kadarmış. Hareketi ters yönde kuvvet uygulamışım. Yani ilk hareket başladığında e, eksi yönde gidiyor bu araç. Eksi yönde giderken E kadarlık bir enerjiye sahip. Ben artı yönde F kadarlık bir kuvvet uygulamışım. X kadar yol olduğunda e, F çarpı X kadar iş yapılmış oldu. Şimdi F çarpı X E kadar enerji olduğu için ters yönde olduğundan e, buraya geldiğinde araç ne yapmış oldu? Durmuş oldu yani. Şimdi bunu sağladım. Tam buraya geldiğinde aracın enerjisi sıfır. Şimdi ne diyor? üç x yolunu aldığında kinetik enerji diyor. İlk enerjisini bulmuş oldum. İlk enerjisi E. Peki üç x yolu sonunda kinetik enerjisi ne kadar? Sıfırdı. Değişim ne kadar? Bakın burada ikiye kadarlık bir değişim var. Burada da eksi E kadarlık bir değişim var. Dolayısıyla artı E kadarlık bir kinetik enerjiye sahibiz üç x yolunun sonunda. Onu da buraya yazarsak oranını sormuş. Oranı bir yapar. Yani sorunun cevabı D şıkkı. Aile araçlarına ait hız zaman grafiği şeklinde verilmiştir. Buna göre diyor e, yargılarından hangileri doğrudur? sıfır T zaman aralığında araçların ivmeleri eşittir. İvme vektörel büyüklüktür. E, bu grafiğin eğimi de ivmeyi verir. E, şimdi K'nın eğimi aşağı doğru olduğu için negatiftir. L'nin eğimi ise yukarı doğru olduğu için pozitiftir. Büyüklükleri eşittir. Yani o konuda K'nın eğimini burada yazmak gerekirse K'nın eğimi şöyle yazılır. K'nın eğimi e, eksi V bölü T şeklinde ifade edebiliriz. L'nin eğimini yazmak gerekirse ya da ivmesini bulmak gerekirse orada da artı V bölü T diyeceğiz eğimlerinden. Yani büyüklükleri eşit ama yönleri eşit olmadığından dolayı bu yargıya doğru demiyoruz. Yanlış bir yargı. T iki T zaman aralığında her iki araç içinde ivme ve hız vektörleri aynı yöndedir. Her iki araç için ivme ve hız vektörü aynı yönde olduğunda cisim hızlanır. Peki. Peki burada hızlanıyorlar mı? Burada şöyle bir bilgi vardı. Grafik parçası zaman ekseninden uzaklaşıyorsa araç hızlanıyordur. Bakın L'ye dikkat edin. Artı yönde hızlanıyor. K'ye dikkat edin. Eksi yönde hızlanıyor. Evet. Yani zaman ekseninden uzaklaşıyor grafik parçaları. Dolayısıyla bu ifade doğru bir ifade. Hızlanıyorlar. Üçüncüsü sıfır üç T zaman aralığında K aracı iki defa yön değiştirmiştir. Şimdi hız zaman grafiğinde yön değiştirme grafik parçası zaman eksenini kestiği zaman olur. Bakın burada artı yönde giderken K aracı zaman ekseninin üstündeydi. Burada eksi yönde gitmeye başlamış. Dolayısıyla burada yön değiştirmiş ve zaman ekseni kesmiş zaten. Burada ise bakın eksi yönde giderken artı yönde gitmeye başlamış. Yani tam buraya geldiğinde bir daha tekrardan yön değiştirmiş. Dolayısıyla iki defa yön değiştirmiş. Üçüncü yargı doğru. Sorunun cevabı iki ve üç D şıkkı olacak.